Durumunuz nasıl?
Vallahi geçim durumu çok kötü. Bak eşim belediyede çalışıyor ama maaş yok. Ben size söyleyeyim, sıfır sıfır sıfır. Vallahi para lazım.
Yani zor kiramızı veremiyoruz, doğalgazı veremiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Vallahi ben bir sene yakında et yememişim ben, inanır mısın? Ancak İstanbul'a gidersem yerim.
Niye, İstanbul'da daha mı ucuz?
Ailem orada olduğu için orada onların sayesinde yerim. Yani yok, burada yemiyorum. Alamıyorum. Vallahi alamıyorum. Tamam şükür, şükrediyoruz elhamdülillah, Rabbime şükürler olsun ama nereye kadar varacak bu kardeşim? Biraz devletimiz böyle yapmasın kendi vatandaşlarına. Zengin almış başını gidiyor, bizim gibi garibanlar da tekmeleniyorlar. Sürünüyoruz.
Vallahi çok zor. Zor geçiniyoruz.
Evinize kırmızı et alabiliyor musunuz?
İmkansız.
Bugün mesela isteseniz evde et yapmak isteseniz yapar mısınız?
Vallahi imkansız, o da imkansız. Ya bizim çalışanımız sadece bir tane. Çok sıkıntı çekiyoruz. Yetmiyor ki. Pazara geldim, 300 vardı, borcum vardı, onu ödedim. Başka da param yoktu. <laughs> Bak bir tane maydanoz aldım. Şükretmek iyi de nereye kadar işte zor. Biraz zor.
Yani sıfır, Türkiye'de yaşamak çok zor.
Neden zor?
Her şey pahalanmış.
Mesela neyi alamıyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey alamıyoruz ama kırmızı eti alamıyoruz, balığı alamıyoruz, hiçbir şey alamıyoruz.
En çok neyden şikayetçisiniz?
Kiradan şikayetçiyiz, buğdaydan şikayetçiyiz, ekmekten şikayetçiyiz, her şeyden şikayetçiyiz. Yani şikayet etmediğimiz hiçbir şey yok.
Peki bugün evinizde et pişirebiliyor musunuz?
Yok, pişiremiyoruz. Çünkü niye? Kırmızı etin kilosu en az 300-400 lira para olmuş. Batman'da çalışan insanlarımız var mıdır? Yok. Çık Batman'ın merkezinin hepsinden gez. Var mı böyle iş, eleman aranıyor diye bir yerde var mı? Peki bunu yetkililere bir sorun bakalım. Bunlar yetkililer buna duyarlı mıdır? Hayır.
Siz söyleyin bakalım.
Ya ben söylüyorum ya, sesimizi duymuyorlar ki. Fakir insanların sesini kimse duymaz. Onlar Ankara'da oturup televizyonlarda kavga ediyorlar. Sonra biz bakıyoruz barlarda kol kola geziyorlar. Yanlış mıyım? Doğru. Bir onlara sorun yani. Yani insan, bizim bu sorularımızı onlara iletebilir misiniz?
Biz halkı paylaşıyoruz, görüyorlar zaten. Görmemezlikten mi geliyorlar?
Görmüyorlar. Görmüyorlar. Görmüş olsaydılar gelip buradaki insanların en az dertlerini dinledim. İhtiyaçlarınız var mı yok mu diye sorabilirlerdi. Hiç kimseye sormamışlar bugüne kadar. Soran oldu mu? Ben onlara sesleniyorum. Abi, beni görsünler, yakalamak istiyorlarsa da gelsinler. Hiç minnet de duymuyorum. Gelsinler beni yakalasınlar. Gerçekten hepsi de birbirinden beterdir yani. Al ötekini, vur diğerini.
Yani şu anda herkes boşta, herkes kiradan şikayetçi, herkes ki ihtiyaçlarını karşılamıyorsun. Aha bu poşetleri biz aldık, 1 milyar para verdik. Yani nerede, hayat şartları çok zor artık.
Küçücük şeylere 1 milyar para mı?
1 milyar para verdik. Aha hanımın elinde bir ufak bir poşet daha vardı, gitti. 1 milyar para verdik. Yani artık nasıl yaşanacağını bilmiyoruz. Bayramdan bayrama bazen tavuk yiyoruz. Zaten kırmızı et yasak bize.
Çünkü biz yiyemiyoruz. Nereden alacağız? Ben şu anda alıyorum 7 milyar para. Ete mi vereceğim, suya vereceğim, elektriğe vereceğim, yakıta vereceğim, kiraya mı vereceğim, nereye vereceğim? Onun için Allah sabırlar versin herkese.